Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün günlerden çarşamba, yani bir Mayıs. Okul yok malum. Adoş da evde. Biz e, saat şu anda dokuz. Tabii altıda falan uyandık ama kahvaltı hala yapmadık. İyice böyle uykuları açılsın, karınları acıksın diye bekledim. Biraz da böyle yatakta miskinlik yaptık. Ne yalan söyleyeyim. E, şimdi mutfağa geçeceğim. Kahvaltı hazırlayacağım. Çocuklara ne hazırlasam diye düşünüyordum. Pankek yapayım dedim. Seviyorlar çünkü pankeki. Öyle size de bir merhaba diyeyim dedim. Şimdi birlikte mutfağa geçelim. Çocuklara kahvaltı hazırlayalım. Tabii ben de ama ilk önce onların kahvaltısını hazırlayacağım. O arada ben çayım suyunu koyarım işte. Neyse hadi geçelim mutfağa. Bir tane yumurta kıracağım. Yumurtayı da şekerle çırpacağım. O zaman çünkü çok güzel oluyor. Şöyle bir, böyle iki yemek kaşığı kadar şeker koydum. Bunu da yerine bırakalım. Şimdi bunu güzelce çırpacağız. Çocukların kahvaltılarını hazırladım. Şöyle çok güzel oldu pankekler, biliyor musunuz? Yumuşacık oldu bakın. Birazcık da muz koydum, çilek koydum. Yaban mersini vardı, onlardan koydum. Şu adanın, şu bulutun. Şimdi onlara kahvaltı tabaklarına bırakayım. Sonra kendime çay suyu koyacağım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Ocağa hemen çocuklar için bir çorba koydum. Şunları göstereyim dedim size. Ee, iki gün önce falan çocukların ayakkabısını e, yıkadım ve kendiminkileri tabii ki. E, iki gündür de kurumasını bekliyor. Bir türlü kurumadılar. E, havalar da bayağı soğudu biliyor musunuz? Kombiyi açtım. Kombi açınca hemen kurudu. Neyse. Bakın ayakkabılar tertemiz oldular. Özellikle şu beyazlar malum kullanma, kullanımdan dolayı böyle renkleri atıyor ya, tertemiz oldu. Benimkinin altları şey artık biraz kullanımdan dolayı aşındı ama gerçekten tertemiz oldu. Ben normalde e, deterjana niye odaklama yapıyor? Heh. Normal deterjanla yıkıyordum. Şu Kosta var ya, ayakkabıların üzerine döktüm, makineye atıp öyle yıkadım. Tertemiz oldu, inanamazsınız. E, benim şu beyaz halıda da birazcık grileşme oldu ama bu kadar aslında şey değil, ışıktan dolayı bu şekilde gözüküyor herhalde. Neyse bu halıyı da makineye atacağım şimdi şu Kostu'dan koyup. Eğer evin evinizde varsa ve ayakkabılarda böyle lekeler falan varsa deneyebilirsiniz. Bayağı etkili oluyor. Şimdi dediğim gibi şu ayakkabıları yerine götüreyim.
Ondan sonra şu halıyı atayım makineye. Günaydın arkadaşlar. Perşembe günden hepinize merhaba. Dün bir vlog başlattım ama devamını getiremeyince, videoda çok kısa olunca bugün dedim devam edeyim. Kendime kahvemi yaptım. Saat şu anda on iki buçuk. Bulutcuğumu uyuttum kahvaltıyı yaptıktan sonra. Ee, ben de e, hazır Bulut uyuyorken şöyle size bir şey anlatacağım. Geçen gün başıma öyle bir şey geldi ki hala etkisindeyim. Hala o şoktan çıkamadım. Ee, geçen gün işte markete meyve sebze almak için bu yokuştan aşağı Fatsa Market'e gittim. Burada bir market var işte, Fatsa Market, oraya. Ee, o yolda da bir tane evin önünde kadın işte e, böyle sekiz on tane falan köpek besliyor. Köpekler hep orada duruyorlar genelde. Ben o yüzden oradan çok geçme, hani geçme taraftar değilim, biraz köpeklerden korktuğum için. Ondan sonra neyse dedim, bu hani orası daha yakın olduğu için markete dedim oradan gideyim. Sonra bir tane yavru bir köpek, Allah'ım o kadar güzel, o kadar tatlı ki dedim ki ee, şey böyle o mama arıyordu etrafta, sürekli bir yerleri kokluyor. Ta benimle birlikte markete kadar geldi. Hani etraftan kendine mama arıyor. O kadar üzüldüm ki köpeğe de görünce dedim ee, işte tam ben meyvemi sebzemi aldım, bir tane kasanın oradan köpek maması aldım ona vereyim diye. Marketten çıktım, etrafta arıyorum arıyorum, köpek yok. Neyse artık elimde böyle mama, hani ilk gördüğüm yerde dökerim diye ağzını açtım mamanın, böyle etrafta dolanıyorum, hem de ona bakıyorum. Ee, neyse bir baktım o yavru köpek e, işte o diğer köpeklerin olduğu yere gelmiş mama bulamayınca. Ben de de salaklık. Hani e, köpekler yolun karşısındaydı, bütün köpekler. Ben diğer tarafa böyle yere döktüm mamayı. O yavru köpek yesin diye. Tabii ben düşünemedim ki mamayı görünce diğer köpeklerin de gelebileceğini. Neyse köpekler e, hızlıca benim üstüme doğru geldiler. Yerdeki mamayı yediler. Böyle poşetlerime doğru, benim üzerime doğru geliyorlar. O kadar korktum ki yani bir on tane köpek var düşünün. Hemen yanda dükkan vardı. Dükkana girdim korkumdan. Elimde de poşetler var böyle. Ondan sonra orada işte e, kadın, dükkana girdim. Kadın şey dedi, sen dedi niye buraya girdin falan, ben hani şaşırdı yani. Dedim köpekler saldıracak neredeyse. Dedi sen niye onları besliyorsun dedi. İşte onlar dedi çok saldırıyor. Daha geçen gün bir kadına saldırdılar dedi. Ne bileyim ben dedim, açlardı dedim. Görünce dayanamadım şu yavru köpeğe, üzüldüm dedim, acıdım dedim. Saçmalama sen niye acıyorsun onlara dedi. Onlar dedi çok saldırgan falan. Kadın gel dedi, ben seni karşı yola geçireyim dedi. Kadının koluna girdim. Kadın beni e, karşı yola geçirdi. Bu sefer köpekler benim peşime bir daha geldiler. Korkumdan başka bir dükkana daha girdim. Ondan sonra adamlar tabii oradaki şey, köpekler daha doğrusu oradaki esnafı tanıdığı için e, onlara ses çıkarmıyormuş ama yabancı birini gördüğünde direkt saldırıyorlarmış. Allah'ım gidemiyorum, buralarımdan var ya ter akıyor ya, bayılacağım zannettim. Çünkü bir de köpeklerde böyle içgüdüsel bir şey var ya, birisi saldırınca hepsi birden saldırıyorlar. Ondan sonra köpekler havlıyorlar, benim üstüme doğru gelmeye çalışıyorlar falan.
Neyse ki böyle adamlar köpekleri oyalarken ben kaçtım, eve geldim ama nasıl geldim bilmiyorum. İnanın yani hala onun etkisindeyim. O köpeklerin elinden nasıl kurtuldum bilmiyorum. Hüseyin'e anlattım. Hüseyin de kızdı bana. Salak mısın sen, niye besliyorsun? Ben sana demiyor muyum işte köpeklere mama verme falan diye. Hüseyin mesela hani e, bu belediyelerde hani köpekler toplatılsın mı? Hani insanlara zarar veriyor falan muhabbetleri vardı ya. Mesela Hüseyin toplatılması taraftarı. Ben de hiç hayvanlara kıyamam yani. Hani yani şöyle toplatılması derken e, şu şekilde olabilir belki. Hani büyük bir alan olsa o köpekler için. E, düzenli olarak mamaları, suları verilse, bakımları yapılsa, böyle küçücük kafeslerde e, günlerce bekletilmek yerine arada böyle onlara öz- özel hani ayrılan alanlarda nefes alabilseler, koşturabilseler, okey. E, sokaklarda kalmasınlar. Ama dediğim gibi küçücük kafeslere o köpekleri tıkıyorlar. Aç susuzluktan o köpekler ölüyor. Ben o zaman çok üzülüyorum. Tabii ki ona da karşıyım. Yani onlar da Allah'ın yarattığı kul. Ama gerçekten çok korktum yani. Neyse işte ben kahvemi içeyim, tekrar görüşürüz. Salonun halısını süpürdüm, kaldırdım. Diğer halıyı sereceğim. Zaten göstermiştim ya önceki videolarda da bayağı kirlendi o. Nefes nefese kaldım. Bulut'a arabalarını doldurdum bir kabın içerisine. Şimdi o lavaboda arabalarını yıkıyor. Ben de o arada hemen süpüreceğim. Çünkü saat iki ve üç buçukta Adana'nın e, İngilizce kursu var. Oraya yetişeceğiz. E, dediğim gibi halısını ser, e, sermek sereceğim işte, kaldırdım. Buraları süpürdüm. Koltukların üzerine süpüreceğim. Sonra örtülerini sereceğim. Bu arada örtüleri de e, benim takipçilerimden, senelerdir beni takip eden Melek'cim şey dedi, hani Gülşah dedi, örtünün hani e, katlamasan da bu e, yaslandığınız yerlere de örtsen daha iyi olmaz mı dedi. Tabii ben de tavsiyelere önem veriyorum gerçekten. Böyle saçma sapan eleştiri olmadığı sürece tavsiyeyi açayım. Denedim, öyle de gerçekten daha böyle koltuk bir bütün halinde durdu ve e, daha mantıklı geldi bana da, öyle kullanıyordum. Şimdi kaldırdım süpürmek için ama yine öyle sereceğim.
Bir kargom vardı. Biraz önce geldi. Hemen altına bir örtü serdim. Şimdi şunu birlikte açalım. Salon için böyle minik bir aksesuar aldım. Bayağı da uygun fiyatlıydı. Umarım sağlam gelmiştir tabii. Bakalım birlikte. Saat üçe çeyrek var bu arada. Hemen ocağa bir pilav koydum, bulgur pilavı. Cacık da var zaten. Karnımızı onlarla doyururuz. Sonra gideriz inşallah. Şöyle. <laughs> Bakar mısınız? Böyle şeyler var. Tea light'lar var. Yakıp koyuyorsunuz böyle. Şöyle bir kaldırayım şunları da. Bir dakika. Şöyle. Bunun benzerleri BİM'e de gelmişti bir ara aktüel ürünler, aktüel ürünlere. O kötüydü ya. Hiç güzel değildi. Bu böyle çok hoşuma gitti. Bakın böyle üç tane de yanına tea light mumu göndermişler. Çok güzel. Şey için aldım. Televizyon ünitesine koymak için aldım. Hatta birlikte koyalım. Şöyle yakından da göstereyim mi? Kalitesi falan da bayağı güzelmiş bakın. Şöyle. Böyle. Şu şekilde. <laughs> Dur geç Bulut. Her zaman olduğu gibi Atoş'umu kursa bıraktım. Biz hızlı hızlı arabadan inince kursun binasına doğru gittik ama kayınpederim Bulut kucağına aldı. Şimdi onları arıyorum. Neredeler Allah bilir. Burada da hava o kadar soğuk ki inanın üzerime mont giydim ve şu an yağmur yağıyor. Şemsiye de almadım. Bari şuradan meyve alayım. Erik var mı orada? Varmış erik. Şöyle bir iki tur atayım. Onları bulamazsam şey yaparım. Kendi kendime dolaşırım işte. Bir yerde oturup çay içerim. Ondan sonra nasılsa bulurum onları yine. Çok şükür evimize geldik. Bir on on beş dakika falan oluyor. Hemen elimizi yüzümüzü yıkadık. Üzerimizi değiştirdik. Efendim? Tamam anneciğim. Soluklandık diyecektim ki. Bak çocuklar yine başladılar. Neyse ben gelirken pastaneden tatlı almışım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Çocuklar içeride oyun oynarken kahve içeceğim. Tekrar konuşuruz. Sunum deyince de sen be Gülşah. Valla <laughs> o kadar sunumdan anlamam. Ben sunumcu gelinlere karşı tepki olarak doğmuşum. Bakın kahve fincanımın altında tabağı bile yok. <laughs> Neyse şaka bir yana sunum falan hiç sevmem, hiç ilgimi de çekmiyor. Çok gereksiz bir şey olarak geliyor. Hani misafirin gelir tamam okey ama kendine böyle YouTube'da, Instagram'da falan görüyorum. Yani sırf böyle gösteriş mi denir, gereksiz bir çaba mı denir bilmiyorum yani. Şunda da içsem ben aynı yanına üç saat işte bardakların içine güller atıyorlar da yok bilmem neler atıyorlar. Yani saygı duyuyorum da bana çok bir, böyle gereksiz bir uğraş olarak geliyor açıkçası.
Neyse, pastaneden e, tartolet aldım. Bir de şu tatlardan ilk defa gördüm. Çok merak ettim, aldım. Şu bitter çikolatalı, şu da normal sütlü herhalde. Bir de bunun kalplisi vardı. Tabii onu adacığım yedi yolda gelirken. Neyse, ben de kahvemi içeyim. Adoş ödevini yapıyor. Bulut'cum da çizgi film izliyor. Kahvemi içtikten sonra tekrar görüşürüz. Sabahtan beri beklediğim bir kargom daha vardı. O da sonunda geldi. Ben normalde saat olsun, bileklik olsun takmayı çok severim ama benim bileklerim bir çocuk bileği kadar ince olduğu için ne saat ne bileklik kolumda durmuyor. Böyle ta dirseğime kadar indiği için ben de takmıyorum. Çok sevmiyordum. Ama geçen gün bir tane vintage saat gördüm. Çok hoşuma gitti. Dayanamadım. Aldım. Bakın siz de beğenecek misiniz bilmiyorum. Şöyle. Ay çok güzel. Bakar mısınız? Durun. Şöyle odaklamadı. Ha. Bunun böyle kahverengi kordonlusu da vardı. O da çok şıktı. Bunu aldıktan sonra onu gördüm. Netlemedi ya. Heh, bunu aldıktan sonra onu gördüm. Ama çok güzel bir saat. Umarım olur. Kopçası ayarlanıyordur herhalde diye düşünüyorum. Evet. Ay çok güzel ya. Bakar mısınız? Tam benim tarzım. Ben böyle e, minik saatleri daha çok seviyorum. Çok da şık duruyor bence. Koluma bir takayım bakayım. Nasıl olacak? Kolumun yalnız çocuk gibi duruşu. Kordon kalitesi o kadar güzelmiş ki size anlatamam. Derisi böyle yumuşacık, çok kaliteliymiş. Benim zaten bileğim böyle e, şey olduğu için, ince olduğu için kalın e, çerçeveli bir saat zaten güzel olmaz ki ben zaten öyle saatleri pek sevmem. Ya çok beğendim. Çok güzelmiş bakın. Bir tane daha deliği var düşünün yani. <laughs> Oldu. Çok beğendim. Bakın. Şu an saat bakayım beşi çeyrek geçiyor ama. Aa, yanlış saat. Neyse ben bunu düzeltirim. Ay çok beğendim. Belki ilerleyen zamanlarda bunun kahverengi kordonlusunu da alırım. Çok güzelmiş gerçekten bakın. Şeyi, derisi böyle yılan derisi gibi. Şöyle. Çok beğendim. Nurgül bana almıştı aslında Amerika'dan bir saat. Çok da güzel bir saatti. Ama o da olmuyordu. Ee, şey böyle deri kordonlu değildi. Ayarlanması gerekiyordu falan. Sonra kaldı, dediğim gibi ben böyle şeyleri daha çok sevdiğim için böyle bir şey aldım işte kendime. Neyse. Bak böyle daha çok belli oluyor. Ay çok güzel gerçekten. Neyse, Hüseyin arıyor. Şimdi gördüm işte ekranda. Ee, videomu da burada sonlandırıyorum. Bakın saatime. <laughs> Böyle yüzünü göstermeye çalışan insanlar var ya. Bakın ay saçımı düzelteyim falan. Neyse, videomu burada sonlandırıyorum. Hoşçakalın.